Bayağı zor aslında.
Hiç umutlanmamıştım Çine'den. Hem kursiyer çıkar hem de bu kadar güzel. Ben geçen hafta geldim, gezdim. Çok güzel şeyler çıkmış.
Evet.
Hiç tahmin etmemiştim ama.
Gelip soranlar da var daha.
Demek.
Yanıldık yani.
Evet, yanıldım.
<laughs> Daha çok isteyen var.
Ben yine kısa bir bilgi de verebilirim kat sanatı
Duyan.
Tabii tabii hocam, buyurun.
hakkında. Katı demek Osmanlıca kesme anlamında. Değişik kağıtlara, derilere çalışılmış 14. 16. yüzyılda. Tabii Osmanlı'nın gerilemesi nedeniyle bu sanatımız unutulmuş. Günümüzde de Süheyl Ünver diye bir hocamız 1940'larda o tekrar canlandırmış, müzeleri araştırmış, Topkapı Sarayı'nda eserleri araştırmış. Tekrar bu sanatı milli eğitime, işte halk eğitimlere konu edilsin amaçlı, canlansın amaçlı tekrar konu olarak sanatımız canlandı. Bu konuda özellikle Çine Belediye Başkanımız Salih Bey'e, Halk Eğitim Müdürümüz Sadık Bey'e ve Çine adına çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Ekonomik olarak da bir satış şeyi düşünüyoruz.
Tabii.
Eğer ayrılabilirseniz sanat eserlerinizden.
Ya şöyle bir durum var. Biz haftada 2 gün, inanın 18 günlük bir eser bunlar gördüğünüz kadarıyla.
En doğrusu bu.
Bazı çerçevemiz ahşaptır mesela, Aydın'dan getiriyoruz. Paspartuyu makineye getirdik, Aydın'dan getiriyoruz. İnşallah Çine de bu konuda da şey yapabilir yani, çerçeve konusunda.
Çerçevesi katısı var.
İleri şeye kadar gitsin sonuçta. Yani çok güzel bir sanat gerçekten, görselliği de çok güzel. Seneye zannedersin bir patlama yaşayacak. Müthiş bir sergi olacağını tahmin ediyorum. 18 günde bu eserler çıktı. Yetmiyor arkadaşlarımız, bilmiyorum eksikleri varsa, konuşmaları, istedikleri bir arzuları varsa söylesinler.
Evet, hafta içi de katılım vardı hocam.
İki gün daha istiyorlar.
Hafta içinde de isteyen çok.
Hafta içi katılım var.
Hafta sonunda devam etsin istiyoruz.
Şimdi bizim
Hatta formları doldurduk,
Mart günü de yok galiba.
kurslar nasıl oluyor biliyor musunuz?
verdik.
Vakit kalmıyor
Mart'ta mı?
Şimdi sokakta geçiyor, yürüyorsunuz ya.
açıkçası.
Hocam şu kurs. Tamam diyoruz, gelin form doldurun form.
Böyle talep edecek, getirecekler, getirecek.
Yo, doldurduk doldurduk, bayağı oldu talep var.
Bakın biz ben belediyede hemen görüştük şeyde.
Beyhan.
Tabii sizin ekibi ben geçen yıllardan biliyorum resimden. Hemen böyle bir ekip oluşturduk.
Beyhancığım, tablo nerede?
Biz istiyoruz bakın. Farklı farklı kurslar. O başkanım şeydi, sizin o söylediğiniz, ben arkadaşlar dün toplantı yaptık.
Yani biz
Söyledim artık ikinci dönemde daha ziyade hani orası şey yapılırsa yani şey yapabilecek ürünlerin değerlendirilecek. Özellikle köylerde de. Yani onu bir görürsünüz zaten vatandaş bir defa satıp onun tadını aldığı zaman devam eder. Bizim 65 köyümüz var. Maalesef köylerimizde 10 tane bu. Ben arzu ediyorum. Yani sadece böyle bir çalışma değil bizim bakın köylerde. Köylerde beraberinde bilgiyi de götürüyorsun, görgüyü de götürüyorsun. Sağlık ayrı bir çalışmalara gidiyor.
Hepsi
Hani erkeklerimiz kahvede oturuyor ama bayanların bizim esas şeyimiz. Şimdi burada kitle belli. Hep arzu ediyoruz biz böyle bir kitleyi biz bütünündeki kurslarda yayalım.
Benden de kabul ederseniz sevinirim.
Tabii ki, ne demek. Bu.
Gene de arz ediyorum.